Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir olay oldu. Bir takipçimiz bize hediye bıraktı.
Bu arada arkadaşlar takipçimizin adı Nisa.
Gerçekten kalp gönderiyoruz Nisa'ya.
Evet. Gel.
Geleyim. Nisa'ya kalp gönderiyoruz. Görünüşü çok güzel değil mi?
Evet arkadaşlar.
Özellikle sticker, şu sticker bir yerden bana tanıdık geliyor. Gerçekten stickerlar çok güzel olmuş. Şimdi açmaya geçelim. Arkadaşlar içini açtık. Şimdi bakıyoruz. Oo, çok güzel.
Oo, çok güzel. Bu arada bu böyle değil, defter arkadaşlar.
Çok tatlı yalnız.
Çok güzel.
Nisa'ya çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Biz gerçekten Nisa adına çok mutlu olduk.
Evet.
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Aa, bu ne?
Oo. Vay, tırnak.
Tırnak. Çok güzel. Yalnız tırnaklar çok güzel. Yalnız Nisa sana çok teşekkür ederiz. Bu tırnaklar çok güzel değil mi Esma?
Evet, çok güzel.
Harika yani. Ben bu ilk iki hediyeyi çok beğendim. Şöyle bir kalp gösterelim Esma.
Ben de.
Şöyle gerçekten Nisa'ya tekrardan kalp gönderiyoruz arkadaşlar ve devam ediyoruz. Üçüncü hediyemizde şöyle bir not. Hemen açalım.
Evet arkadaşlar, üçüncü hediyemiz bir not.
Hemen açalım.
Arkadaşım Belinay, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Bu hediyeyi senin için yaptım. Ayrıca sizin de ayrı bütün kanalını çok seviyorum. Çok güzel. İnşallah yaptığım hediyeyi beğenirsin. Seni seviyorum. Nisa'dan.
Beğenmemek elde mi acaba?
Vallahi ya, çok güzel.
Çok güzel. Devam ediyoruz. Bunların tatlılığına bakın.
Çok güzel.
Yani beğenmemek elde mi? Bana bir söyleyin. Hemen devam edelim.
Arkadaşlar diğer hediyemize bakıyoruz hemen. Ay, açamadım. Bakalım bakalım, şurada bir şey var. Arkadaşlar ben bunu biliyordum.
Ya bunun adı şeydi ya. Adını unuttuk ama çok güzel bir şeydi.
Ya ama çok güzel arkadaşlar, çok güzel.
Hatırlamadığımız için devam edelim ama bu çok güzel bir şeydi ya.
Evet, bu çok güzel.
Bunun adını biliyorduk da unuttuk ya. Nisa kusura bakmasın. Neyse hemen devam edelim.
Arkadaşlar son hediyemize de bakalım isterseniz. Valla. Oo.
Aa, bir not daha galiba. O ne yazıyor?
Eşleştirme oyunu.
Aa, aa!
Arkadaşlar biz bunu bir yapıp gelelim. Arkadaşlar harika, bakın. Bununla bu eşleşiyor. Bununla bu, bununla bu, bununla bu, bununla bu. Çok güzel.
Gerçekten arkadaşlar Nisa'ya çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Arkadaşlar burada hediyelerimiz gitti. Gerçekten hepsi ayrı ayrı çok güzel. Bu videonun devamı için kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Nisa bizi çok mutlu ettin. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Hoşça kalın.